Merhaba arkadaşlar, bugün çok güzel bir videoya karşınızdayız. Bugün 24 saat bu otoparkta kalacağız. Karanlık bir otoparkta. Evet arkadaşlar, yanımda kuzenim Semi, kuzenim Ecrin ve kuzenim Hamza var.
Yavru pitbull.
Arkadaşlar bu arada abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Abone olmanızı ve beğen tuşuna basmanızı bekliyoruz.
Evet. Evet. Evet arkadaşlar, o zaman videomuza geçelim.
Hayat bro.
Hamza gel buraya.
Gel.
Arkadaşlar.
Burası
Kanka şuradaki kapı ne? Gel gel.
Evet bakalım.
gizli bir tane bir oda var.
Evet, burada kapalı bir var.
2, 1. Kilitli.
Kilitliymiş arkadaşlar.
Şurada bir tane daha var.
Evet.
Belki orası kilitli değildir.
Arka taraflarda da olabilir arkadaşlar.
Bakak mı?
24 saat boyunca bu otoparktayız arkadaşlar. Bakalım 24 saat boyunca bu otoparkta kalabilecek miyiz? İzleyelim.
Bakalım burası kilitli değildir belki.
Bakalım.
3, 2, 1.
Burası da kilitli arkadaşlar.
Burası da kilitli.
O zaman bu boş otoparkta biraz... Arkadaşlar şurada asansör gibi bir şey var. Asansör mü oluyor?
Asansör.
Evet, asansörmüş.
Otopark. Küçük ya. Küçücük bir otopark.
<laughs> Bence de küçükmüş biraz.
Aha. Şartel şeyi var. Açılıyor. Biz kapatalım. Hadi gidelim.
Evet arkadaşlar.
Evet, burada da taşlık alan var. Ömer bu arada, Hamza bu arada yanından hiç ayırmadığı silahını aldı.
Evet, hırsız mırsız gelir diye.
<laughs> Hırsız, <laughs> otoparka hırsız gelecek.
Arkadaşlar Hamza oyuncak bir tabancayla şu an hırsızı öldürebildiğini sanıyor gelse bile.
Hamza, Hamza, hırsızı oyuncak tabancayla mı öldüreceksin?
Evet.
İçinde ateş mermi koyuluyor.
Ama şu an yok.
Vallahi mı?
<laughs>
<laughs> Hadi bakalım.
Bak sen yapma şeyi de var. Buradan bomba koyma yeri de var.
Bu gerçek bomba.
Evet, bomba atma. Bomba atmak, bomba atmasın diye buraya yuvarlak yapmışlar.
Arkadaşlar çocuk hayali işte daha ne olsun. Oyuncak bir tabancanın içine Bir bomba koyabileceğini sanıyor arkadaşlar. Evet. Duvarda yazıyordu.
Duvarda cin yazıyor.
Cin ayı.
Cin Apo.
Cin.
Dapet.
Cin eşittir Apo.
Cin eşittir Apo Dep diyor.
Dapet.
Deep.
Kanka şu işarete bak. Hristiyan işareti.
Oo.
Yoksa bu otoparkta bir Hristiyan mı yaşıyor?
Bilmiyorum.
Arkadaşlar burada da bir yazı yazıyor. 58 İmaratal. İmaratal. Instagram hesabına girmiş herhalde.
İmar. İmar.
Arkadaşlar burada bir Hristiyan işareti daha var. Daha büyüğü. Arkada da bir şey yazıyor.
Ben bunu taşla ya yazarım abi.
Burada da Diako Mamiment Apo Ahmet yazıyor.
Diako.
Şurada da cin eşittir Apo Dip yazıyor.
Arkadaşlar burada da bir şey yazıyor. Kalp Türkiye işareti. Kar
Bence
yazıyor.
Arkadaşlar ben de arkaya hilal işareti yaptım. Hadi bakalım.
evet arkadaşlar, bu Hristiyan işaretlerini görenler bence yapmış olabilir şuradaki hilali. Bu arada gerçekten bu otoparkta Hristiyan yaşıyor.
Olabilir.
Ne?
Şu arabanın arkasından ses geliyor.
Arkadaşlar korku dolanlar yaşıyoruz. Arkadaşlar gizli gizli gidelim. Kim var lan orada?
Arkadaşlar yapacağım şimdi oraya.
Hamza nerede?
Arkadaşlar baktım yok.
Hamza.
Saklanıyor olabilir.
Hamza nerede?
Kimsin lan sen?
Yürü yürü gel bakalım.
Bu arabadan geliyor sanki.
Şurada bir gölge var. Büyüterek bakabiliyorum bak. Şurada.
Hamza gel ayrılma bizden.
İnsan gölgesi.
Aha sürpriz.
Semih gelsene bak. Bir gel. Bak şurada insan gölgesi var. Arabanın arkasında. Gördün mü?
Bu arada ben de arabadan da çat çat diye ses geliyor. Arkadaşlar bakalım. Umut ne olmuş? Arkadaşlar araba tam mafyaların arabası gibi duruyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Gerçekten korku dolu ve şaşırtıcı anlar yaşıyoruz.
Arkadaşlar arabanın arka camına film çekmişler.
Arkadaşlar.
Mafya olabilir mi?
Evet arkadaşlar gerçekten.
Bak önden arka tarafı göremiyoruz.
Oha, gerçekten mafya.
Önden arka tarafı göremiyoruz.
Arkadaşlar mafya.
Ve arabanın arkasında bir rehine olabilir.
Arkadaşlar gerçekten şaşırtıcı anlar yaşıyoruz.
Korku dolu anlar yaşıyoruz.
Bu otoparkta hem Hristiyan hem de mafya var.
Abi buradaki işaretler ne?
Söyleyemiyorum, mafya var.
Bu işaretler ne abicim? Bu ne lan?
O ne?
Abi sen buna bak. Bunlar ne be?
Şunlar ne?
Yoksa burada biri mi öldürüldü? Yoksa birini mi astılar? Arkadaşlar şu arabadan da değişik değişik sesler geliyor. Şu an korkudan Bu arabaya benzer bir tane daha şurada araba var arkadaşlar.
Mafya arabası arkadaşlar.
Onlara bakalım mı?
Bir tane daha var hatta.
Manyak bir video.
Ya.
<laughs>
<laughs> Bir şey söyleyeceğim.
Arkadaşlar şu an korku korku anlar yaşıyoruz.
Gerçekten o otoparkta söyleyemiyorum.
Hamza sıkma sesi.
Diyorum ki ciddi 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 ciddi
Bak bu arabaya film çekmemişler.
Evet abi.
bu otoparkta, şu an kaldığımız otoparkta mafya var.
Olma ihtimali var arkadaşlar. Evet.
Burada bir şey yok arkadaşlar.
Ne oldu?
Onda da bir şey yoktur. Aynen görünüyor zaten, onda da bir şey yok.
Gözüküyor. Evet gözüküyor arkadaşlar.
Evet, sadece
Arkadaşlar şu anda manyak bir video oluyor ya.
şu siyah araba gördüğünüz mafya arabası.
Bir de en köşeye park etmesi çok değişik değil mi? Arabanın plakasını aldım ben.
Gerçekten.
Sesler geliyor.
Gerçekten mafya arabası var. En köşeye gitmiş bir de bilerek.
Arkadaşlar düşünsenize. Ya bizi YouTube'a bu videoyu attığımızda bizi bulup yakalarlarsa çok korku videolar yaşıyoruz arkadaşlar. Ya bu videoyu izleyip bizi bulurlarsa arkadaşlar ne olacak? Gerçekten mafya yazar. Ya da o Hristiyan işaretlerini onlar da yazmışlar. Onlar yazmışlar.
Ya da şöyle de olabilir. Mafyalılar ya da mafyalar Hristiyan da olabilir.
Ama arkadaşlar görüyorsunuz şu an
Olabilir. Hala sesler geliyor. Çok değişik değil mi?
arkadaşlar şu duvarda da bir işaret var.
Herkes bir sussun. Gel bir.
Şey gibi sanki. Böyle o mafya arabasının arkasında biri var da o yüzden böyle görmeyelim diye kapatmışlar her tarafını.
Çıkartmam
Ya bir şey söyleyeceğim. Ses çıkıyor oradan hep ama bir şey gözükmüyor. Bence o arabanın arka tarafında bir kişi var.
Yani
Biri var ve görmeyelim diye.
yoksa boşu boşuna film çekmezler.
Görmeyelim diye her tarafını kaplamışlar.
Ama belki öyleyiz. Öyle değilse.
Bence öyledir arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an bir mesaj göndereceğim ona.
Abi ben korkmaya başladım ha.
<laughs> Oradan gelen.
Arkadaşlar biz burada 24 saat kalmasak mı acaba? Evet arkadaşlar şu an ona bir ses göndereceğim.
Arkadaşlar biz 24 saat değil de 24 dakika kalsak oluyor mu? Şu an yarım saat oldu ama.
Eğer arabanın arkasında biri varsa yüksek ses çıkartsın.
Arabada biri varsa ses çıkarsın.
Yüksek ses çıkar.
Biz de duyalım lütfen. Rica ediyoruz.
Abi ağzını ağzını falan bağlamışlar. Nerede? Kesin.
Şu arabadan da sesler geliyor arkadaşlar. Gri arabadan.
Ama ben bir şey söyleyeyim mi? Bak ben bir şey söyleyeyim mi? O sesler var ya mafya arabasının arka tarafında.
Evet.
Bence onları ağzını bağlamışlar. Böyle böyle ayaklarını arabanın altına vurarak ses yapıyorlar.
Arkadaşlar, biz bunun gizemini çözeriz ha.
Arkadaşlar bir videoyu durduralım. Biraz konuşup devam edelim. Evet arkadaşlar, bu arada 6 saattir buradayız, konuşuyoruz. Kaç saat oldu? 6 saattir konuşuyoruz. Şu an tamı tamına 9 saat oldu.
Arkadaşlar, bu videoya 500 like gelirse şu arabanın arka filmli camını kırıp içeri gireceğiz.
Evet.
Arkadaşlar var mısınız? Garajın bazı yerlerini araştıralım. Bakalım bunun gibi yazılar bulabilecek miyiz?
Hadi.
Çünkü bu <laughs> biraz korkulu bir <laughs> otoparka benziyor. Hristiyan işaretleri, mafyalar.
Ama bunun gibi. Bu böyle duvarın her tarafına bakacağız. Belki arka tarafına yazdılar. Nereden bileceğiz? Niye Hristiyan şarkı yazsınlar ki anlamadım ama Hristiyanlar demek ki.
Hı. Bak ben %60 ihtimalle diyorum ki o mafya arabalarındaki insanlar Hristiyandır. %60 ihtimalle.
Bence de. Zaten de söyledim zaten. Kayıttayken. Bence onlar yapmış da olabilir eğer onlar mafyaysa.
Evet.
Hala arabadan sesler geliyor.
Gerçekten <laughs> hala ciddi ciddi, gerçekten arkadaşlar şaka yapmıyoruz.
Ne değişikti.
Ciddi ciddi arabanın arkasından sesler geliyor.
Yani
Arabanın arka tarafından.
Arkadaşlar şu an ciddi ciddi korkmaya başladık. Hiç böyle bir olayla karşılaş.
Evet arkadaşlar, az önce yanımıza bir çocuk geldi.
bize dedi ki bir şey anlattı dedi. Bu otoparktan çıkın. Hamza dedi çıkmazsak ne olur dedi. Bize dedi, ben de dedim ki çıkmıyoruz dedim. Çocuk dedi ki çıkacaksınız buradan dedim. Ben dedim ki şurada niye öyle şeyler yazıyor dedim. Hamza dedi ki sizi polise şikayet edeceğiz dedi.
Şakasına ama.
Şakasına dedi. Çocuk bize dedi ki arkadaşlar polise şikayet ederseniz sizi öldürürüz dedi.
Evet arkadaşlar, gerçekten
Olaya bak be. Korku dolu anlar.
bilmiyorum, korku dolu anlar.
Arkadaşlar biz bu otoparkta kalmasak mı acaba? Başka bir otopark mı bulsak kendimize?
9 saattir buradayız. O kadar emeğin boşuna mı gidecek? Yarım saat daha dururuz zaten, çıkarız. Evet arkadaşlar, bu arada Hamza
Arkadaşlar. Arkadaşlar kamerayı alabilir miyim Umut?
alabilirsin.
Arkadaşlar çocuk hala orada duruyor. Bak çocuğu şu an zoom yapacağım, göstereceğim size. Arkadaşlar.
Arkadaşlar korku dolan diyorsunuz, saklanıyor.
Bakın çocuk hala orada. Çocuk kaçtı. Çocuk kaçtı arkadaşlar. Aa, orada oturuyor.
Yok, hala oturuyor.
Orada oturuyor. Gördünüz mü şu çocuk? Şu çocuk arkadaşlar.
Arkadaşlar kuşlar da...
Evet arkadaşlar, Hamza şakasına polisi çağırayım dedi.
Gidelim mi buradan? Buradan çıkmıyor çocuk.
Polisi çağırırım dedi. Çıkmayacağız bu arada. Oturalım.
Yani bizim kimseden korkumuz yok. Arkadaşlar.
Bu arada Hamza seni polise şikayet ederim dedi. Çocuk da gerçekten dedi ki polise çağırırsanız sizi öldürürüm dedi ve uzaklaştı buradan.
Arkadaşlar. 2 gün içerisinde abone sayısı 20'ye geçerse çocuğa pusu yapacağız.
Evet, çocuğu takip edeceğiz. Var mısınız?
Nereye gidiyor diye takip edeceğiz çocuğu. Gizli gizli. Ajan olacağız.
Hatta abone sayısını 30'a çıkartıyoruz. Çocuğun daha da özeline gireceğiz.
20'ye çıkartalım, 20'ye, 20'ye.
20'nin üstüne çıkarsa, 20 de değil, 20'nin üstüne çıkarsa çocuğu takip edeceğiz.
Evet arkadaşlar.
50 aboneyi geçerse abone sayısı çocuğun evine gireceğiz. Bunu yapacağız.
Evet arkadaşlar, bu arada çocuk dedi ki polise şikayet ederseniz sizi öldürürüz dedi. Ve demek ki bir şey yapmış, bir de sonunda öldürürüz dedi. Demek ki tek değil.
Umut, şimdi o çocuğu bir sorgulayabilir miyiz? Sen kimi öldürüyorsun diye gidelim mi üstüne kamerayla?
Ama bir şey diyeyim mi?
Gelsene be, gel gel.
Ama bir şey diyeyim mi? İlk o duvara doğru gitti, biz şuradayken duvara doğru gitti. Eline taş aldı, bir şeyler çizmeye başladı. Biz geldik, ondan sonra buraya geldi, neden otoparktasınız falan sordu.
Çocuk galiba deli. Gelsene bir, gel gel. Gel bir.
Ama bir şey söyleyeyim mi?
Arkadaşlar bu arada
Bu arada o şuradaki mafyanın çocuğu olabilir o.
Mafya çocuğu mu? Abi çok manyak işlere giriyor şu an.
bu arada bir şey söyleyeceğim.
Gelin çocuğun yanına gidelim.
Bak bak.
Beni göster, beni göster. Arkadaşlar bu arada bir şey söyleyeceğim.
Bak.
Bu çocuk önceden bizim parkın oraya tüm kızların önünde tuvaletini yaptı arkadaşlar.
Geldi, şunu çizdi.
Bu çocuk bir manyak zaten.
Arkadaşlar çocuk buraya göz çizdi.
Evet arkadaşlar, şuraya göz çizdi.
Göz zaten vardı. Geldi şurasını çizdi. Şurasını böyle çoğalttı.
Bu arada arkadaşlar o
Arkadaşlar bu gözüm sizin üstünüzde demek anlamına mı geliyor?
Evet.
Gel bir çocuk da otoparkın kapısının yanında.
Çocuk da gitmedi.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Kesin mafya çocuğu olabilir bence o.
Arkadaşlar evet çocuk burada duruyor şu anda çocuk.
Siz burada bekleyin, ben gidip geliyorum.
Mafya çocuğuysa...
Çocuk! Çocuk! Gelsene buraya. Sen kimi öldürüyorsun?
Arkadaşlar şu an gizli gizli çekiyor çocuk bizi görmesin diye. Kaçıyor. Kaçma lan!
Kaçtı kaçtı kaçtı.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an çocuk geri geliyor.
Arkadaşlar çocuk kaçtı.
Bu arada arkadaşlar çocuğu yakalardık ama 24 saat otoparkta kalacağımız için.
Çocuk geri geliyor arkadaşlar. Yavaş yavaş çocuk geri geliyor.
Bu arada arkadaşlar çocuğu yakalardık ama 24 saat otoparkta kalacağımız için çıkamadık.
Aynen.
Yoksa çocuğu bir yakalayıp sorguya çekerdik. Bu arada arkadaşlar mafya çocuğu olabilir.
100 like geçerse ilk önce çocuğu sorguya çekeceğiz sorgu odasında. 500 like gelirse mafyanın arabasının içine gireceğiz. Abone sayısı 20'yi geçerse çocuğu takip edeceğiz. Abone sayısı 50'yi geçerse çocuğun evine gireceğiz.
Evet.
Türkiye'nin en büyük kanalı olacağız. Hadi. Yaparız abi biz bunu. Bu arada dakika bir burada bir tane kuş var, şu deliğe girdi. Gelsene bir. Girip girip çıkıyor. Bu kuşun olayı ne?
Evet arkadaşlar.
Kuş girip girip çıkıyor abi.
Arkadaşlar izleyelim mi? Şu kuyularda da bir şey yok.
Evet çocuk orada arkadaşlar, çocuk orada.
Arkadaşlar şurada toprak.
Çocuk orada, çocuk orada.
Çocuk bağırıyor. Gelsene sen buraya. Kaçtı.
Kaçtı. Kaçtı.
Arkadaşlar çocuk kaçtı.
Arkadaşlar şu an kuşun buraya girdiğini anladık. Bakın kuşun burada yuvası var. Bakın içinde yavrusu var.
Evet arkadaşlar.
Bak bu tarafta gözüküyor.
Aa.
Yavrusu var içinde.
Gel.
Demek ki o yüzden giriyormuş arkadaşlar. Kuş yuva yapmış.
Zoom ya. Kuş otoparkın içine yuva yapmış. Kamerayı versene, kafası gözüküyor. Gel buraya.
Evet.
Şuraya gel, köşeden kafası gözüküyor. Netleştir arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an çocuk hala burada dolaşıyor.
Kuş yuva yapmış.
Çocuk şu an burada.
Ve kuş orada. Biz kuşu ve yavrularını rahatsız etmeyelim.
Evet arkadaşlar çocuk orada, çocuk orada.
Çocuk geldi bizi gözetliyor arkadaşlar.
Çocuk orada.
Şşş. Git buradan.
Git buradan.
Buradan gitmezsen sonu çok kötü olacak. Çocuk çok fena şeyler yapıyor. Deli taklidi yapıyor. Deli de olabilir. Çünkü duvara cin kim yazar yani ya? Şuraya kim Hristiyan işareti çizer ki? Kim yapar?
Bir şey söyleyeyim mi? O çocuk Hristiyan olabilir mi?
Olabilir mi?
Arkadaşlar zaten Hristiyan olma ihtimali de var. Eğer Hristiyan olma ihtimali ne diyorsanız bu çocuklardan söylediğim gibi bizim orada bir çocuğa bizim önümüzde, kızların önünde şey yaptı arkadaşlar. Tuvaletini yaptı arkadaşlar. Yani kızların önünde açık açık yaptı. Ben yoktum o zaman. Bana da arkadaşlarım anlattı. Abimin bir tane arkadaşı var.
Arkadaşlar.
Abim o çocuğu falan dövmüş arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Şöyle şu an bir tane araba geldi, kenara
Abi.
Bu videoya 100 like.
çekildi.
Yani ne diyebilirim ki artık, bir sürü şey dedim.
Evet arkadaşlar, 10 saat oldu.
Zaman geçmiyor ya.
Evet, videomuzu bitireceğiz arkadaşlar. Herkese görüşürüz.
Gerçekten.
Bye bye.
Bye bye.
Bay bay. Bir sonraki görüşürüz. Bay bay.